Şimdi biz de bu PCR testleri bedavaydı. Bir felaketti. Test sayısını artırarak insanları korkuttular. Yurt dışında 130 euro, 200 euro dolar, bilmem 300 dolar, 50 dolar falan ülkelerde bizde bedavaydı. Yoldan geçen marabaların hepsini topladılar. Yanlış bilgi veren PCR testleriyle sen hastasın, sen hastasın deyip hastaneye götürdüler. Korkuyu zirve yaptılar. Şimdi de aşıyı bedava yapıyor ülke. Abi niye aşıyı bedava yapıyorsun ya? Neden? Küresel abilerin böyle mi emrediyor? Birinci aşı bedava, ikinci aşı bedava, üçüncü aşı bedava. Tamam mı? Sonra hiçbir şekilde bu işe yaramayacak, bu işe yaramayacak ve herkes bir şekilde bu aşıya bağımlı olacak. Aynı alkolik gibi. Diğer mRNA aşısına yüklenecek ve sonra ne olacak biliyor musunuz? Fıtrat değişecek ve sonra da bu paralı olacak. Paralı olduğun zaman da bununla ilgili bir kısa senaryo yazdım. Bir ülkede bu olayların nasıl gelişeceğini anlatan bir senaryo yazdım. Ülkenin adını, bir ülke adı verdim. Hayvan gibi toplayacaklar bizi. Hayvan gibi. Dur bununla ilgili bir şey yazayım. Herkes aşı vurulduğu zaman, aşıların hiçbir şeye yaramadığı anlaşıldığı zaman, aşı denilen şey paralı olduğu zaman ve hastaneler önlerinde binlerce insan öyle bile ölemiyoruz, ölemiyoruz dediği zaman sen ne yapacaksın insanoğlu?